Değerli ilçe başkan yardımcım, değerli yönetim kurulu üyelerim, değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz Mustafa Eker Bey'in e, Anamur Belediye Başkan aday adaylığı basın açıklamasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben hem Anamur Belediye Başkan aday adaylığı hem de belediye meclis üyeliği ile ilgili partimizle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Bizde hem Anam Belediye Başkan aday adaylığı hem de meclis üyeliği başvuruları on beş Aralık'a kadar devam etmektedir. Ee, başvuruları zaten e, alıyoruz. on beş Aralık'a kadar da almaya devam edeceğiz. Belediye Başkan aday adaylığı başvuruları bizzat genel merkezimizde yapılmaktadır. Belediye meclis üyeliği aday adaylığı başvuruları ise ilçe teşkilatlarımıza, ilçe teşkilatımızda yapılmaktadır. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Ee, bugünün asıl amacı olan e, Mustafa Eker Bey'in e, basın açıklamasına e, sözümü bırakıyorum. Kendisine başarılar diliyorum, hayırlı olmasını diliyorum. Allah muvaffak etsin diyorum inşallah. Hepinize de saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Evet. Sayın basınımızın güzide mensupları, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Yardımcıları, Yönetim Kurulu, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Daha önce birçok platformda konuşma yaptık ama siyasi konuşma olarak ilk kez burada çıktık. E, sürçülisan edersek affola. O yüzden affınıza sığındık. Şimdi Mustafa Eker. Mustafa Eker kimdir? Mustafa Eker bin dokuz yüz yetmiş Tarsus doğumlu. İlk ortaokul ve liseyi Tarsus'ta okumuş. Üniversiteyi İzmir Ege Üniversitesi'nde okumuş. Sene doksan sonrasında vekil öğretmenlik yapmış. üç yıl minibüs işletmeciliği yapmış. Daha sonra Çukurova Sanayi İşletmelerinde çalışmış. Tarsus Halil'de katiplik yapmış. Bir kişiyiz. doksan sekiz yılında Devlet Demiryolları'nın açmış olduğu sınavda makinistliği kazandık. doksan dokuzda işbaşı yapmadan Türk Telekom'a geçiş yaptık. doksan dokuz iki bin beş yılları arasında Tarsus'ta görev yaptım. iki bin beş iki bin sekizde Mersin'de görev yaptım. iki bin sekizde Mut, Silifke, Gülnar taraflarında geçici görevlerde bulunduktan sonra iki bin sekiz bir Eylül itibariyle Anamur'dayız. O günden bu yana Anamur'dayız. Halkımızın içindeyiz. Türk Telekom'da yönetici olarak görev yaptım Anamur'da. Bu süre içerisinde Anamur'un elli altı mahalle, otuz yedi köyü olmak üzere her yerini karış karış gezdim. Halkımızın içinde birebir gezen, onlarla birebir irtibat kuran bir yapıya sahibim. Onları sık sık dinleyen, onların görüşlerini birebir alan biriyim.
Bunun sonucunda iki bin yirmi üç geçtiğimiz Ekim ayında emekli oldum. Emekli olduktan sonra partimizin ve davamızın hizmetine kendimi adadım. Üye olduk. Arkasından süreç bizi aday adaylığı sürecine götürdü. Buraya geldiğimizde neden aday aday olduk? Vatanımıza, milletimize, Anamur'umuza hizmet etmek için aday aday olduk. Başkanımız çalışıyor. Yaptığı hizmetlerin üstüne bir taş daha koyalım, hizmetleri devam ettirelim diye aday aday olduk. Cumhur İttifakı'nın devamlılığı, vatanımızın, milletimizin güzelliklerinin devamı, yatırımların devamı için aday aday olduk. Süreç böyle gelişti. Bizim adaylığımız inşallah vatanımıza, milletimize, ittifak. Ee, hayatımdaki büyük çoğunluk Anamur'da geçti. Yani onun dışında çocukluğum hariç sürekli dışarıdaydım. Adana'da, İzmir'de, birçok yerde çalıştık. Anamur'u gördük ki Anamur hem benim örf adetlerime içinde yaşadığım zamanlarda çok uyum sağladı. Anamur'u çok sevdik. Ayrıca Dekeliyim ben, aynı zamanda yörüyüz, bu bölgenin insanıyız. Buradaki hizmetlerin devamlılığı için başkanımızın yaptığı çalışmalara bir taş da biz koyalım, üstüne katkı koyalım. Anamur'a bir faydamız olsun. Cumhur'un e, gücünü burada da devam ettirelim, buraya da yansıtalım diye aday aday olduk. Bu yüzden seçtik Anamur'u.
Yaklaşık bir hafta on gündür e, saha çalışmalarında görüyoruz sizi. E, nasıl, vatandaşın tepkileri nasıl?
Şimdi insanımız bana çok yabancı değil. E, Telekom yöneticiliğimden dolayı on beş yıldır içlerindeyim. Çoğu zaten tanıyor. Gördüğü zaman aa müdürüm hayırlı olsun diyerek yaklaşıyorlar. O yüzden ben ilgi alakaya memnunum. Ve gayet de iyi olacağını düşünüyorum ilerleyen sürecin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kime yetki verirse onun etrafında toplanıp çalışmaya devam edeceğiz. Taş üstüne taş koymaya devam edeceğiz. Bunu biz kendi kendimize konuştuk, söz verdik zaten. Ve burada söylüyorum. Dün Sayın Basına da söyledim aynı şeyi. Bugün sana da söylüyorum aynı şeyi. Biz burada çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemize, vatanımıza, milletimize, davamıza hep birlikte hizmet edeceğiz.
Biz burada Sayın Başkanım daha önce açtık. Burada toplantı yaptık. Sayın Belediye Başkanım şu andaki mevcut meclis üyesi. Adam belediye başkanından daha hızlı çalışan insan meclis üyesi yazılmaz mı diye bıraktı, çekti gitti. Arkasından çekti gitti. Ve bizler kaldık burada. Sayın Belediye Başkanımla devam ettik.
Şu anda gelmek istiyorlar, gittik diye gelmek istiyorlar. Bizlerden bir seçmez. Ben mahalle seçmeniyim. Yani partiye gelip gidiyorum, bir bardak çay içiyorum. Çekip gidiyorum. Mahalle sokaklarda oy aramanın peşindeyim. Ben parti binasında değil, orada biz şu andaki seçime çıkmışız. Artık bir yerlerden birisi gitmenin yoluna gidiyor. Ben sizlerden de bunu adayımız olduğunuz zaman belki sizi gösterecekler, biz bilmiyoruz. Her iki adayımızın adına nedir?
Kısmet tabii.
Seçimi aday gösterilse de gösterilmese de seçim sonucuna kadar biz sizi sayın adayımızın senin arkasında da olabilir, onun arkasında, öbür belediye başkanımızın adına böyle görmek isteriz. Eğer böyle bir şey yapılacaksa ben aday gösterilmedim de hadi eyvallah denecekse bir daha biz evden sana evden gece alır geliriz.
Gönlünü, gönlünüzü ferah tutun. İlk gün gel. Teşekkür ediyorum. Ben ilk gün geldiğimde de Ekim başına geldim, başkanıma dedim ki ben emekli oldum geldim, davanın hizmetindeyim. Sözümün hala arkasındayım. Biz ona ola ki tekrar atanırsa destek olacağız. Her türlü. Ha, ola ki biz atanırsak da taş üstüne taş koyalım, daha güzel işler yapalım. Düşüncemiz bu. Yoksa başkanımıza rakip olmak gibi bir şey yok. Zaten o mevcut başkanımız çalışıyor. Aday gösterildiği takdirde biz kopup gitmiyoruz yani. Yine hep beraber davamıza, ülkemize, memleketimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Söylediğimden bir tek dışında bir laf diyen varsa gelsin, desin ki o gün sen böyle demiştin. Sözümün arkasındayım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. İnşallah böyle ben bunu istiyorum. Şimdiki bacımızın dediği gibi biz sormak zorundayız. Biz genel başkanımız hangi belediye başkanımızı aday ederse biz onun peşindeyiz. Bak ben ne dedim?